Bu haliyle online olarak çalışan bir sistem. Trafik ışığı yeşil yanıyor etiket okununca. Etiket okunmazsa yeşil yanmıyor. Şimdi o okunmazsa yeşil yanmıyor kısmı önemli. Benim arabamın H G S'sini başka yerde kullanamazsınız. Niye kullanamazsınız? Zaten etiket tipi var. Yapıştırıyorsunuz. Hayır, bunun şöyle bir imkanı var. Biz aynı zamanda
Vatandaşlar oluyor. Elinizde örnek varsa etiketin nasıl yapıştırılacağını.
şey, akıncılara oradan gelen ilk ödüllü adama senin belirlediğin bir ödülü verelim.
Gelecek. Bu şu anda canlı hareket ettiğimiz için.
Tüm Türkiye genelinde, buradaki merkez dahil.
Sistem için istihdam etti. H G S'niz varsa nereden nasıl geçerseniz geçin, oradaki cihazlar okusa da okumasa da, kaçak gösterse de yeşil gösterse de sizin herhangi bir şekilde cezai müeyyideye tabi olmanız mümkün değil. Cezalı geçiş H G S sisteminde mümkün değil. Bunun böyle olmasının nedeni de şu. H G S etiketlerinde bir etiketin kendisi var. İki, etiketle eşleştirilmiş plakalar söz konusu. Dolayısıyla sistem kendisini okuduysa zaten reader okuduğu için otomatikman sistem kendiliğinden yürüyor. Okumamış ise çekmiş olduğumuz resimler plakaları tespit ettiği için sistem arka planda bu araba geçti, etiketini okumadı ama bu aracın şu numaralı etiketi var zaten diyor. Sistem arka planda buluyor. Dolayısıyla buna ceza uygulamamız mümkün değil diyor. Normalde sistem H G S etiket bugüne kadar toplam ta başlangıçtan itibaren geçiş sayımız, etiketli geçiş sayımız yedi milyon iki yüz yetmiş altı bin. Okunan altı yüz doksan üç, altı milyon dokuz yüz elli üç bin. Tamam mı? Plakadan bunu üç yüz kırk bir bin ilave etmişiz buna. Direkt okunanlara. İhlalli geçiş sayısı da, ihlal geçiş görünen geçiş sayısı da dört yüz doksan bir bin ihlalli geçiş söz konusu. Bir tane arabanın da geçmesine imkan sağlayacak bir yazılım. altı V N sekiz yüz yirmi beş mi beş yüz yirmi beş mi?
V N S yirmi
V N S yirmi beş. Araç geçti. Her şey yeşil, dikkat ederseniz. Biraz daha giriş yeri belli.
Saati var.
Çeltikçi'den girdi. Hangi saatte geçti? Her şey tamam. Gel geri.
Şuradaki her şey dikkat ederseniz yeşil. Okey. A, A, A. bir kırk. Ücretlendirmesi. Şu aracımız hatırlıyorsanız H A öyleydi değil mi? otuz bir elli üç. Bu etiketi olup da doğru yapıştırmayan veya etiketini yapıştırmayan araçtı. Bu da O C R sistemi üzerinden. Gördü sistem bir kırk olarak onu da ücretlendirdi. Diğeri
Diğeri fotoğraf fotoğraf bilgisi geç geliyor.
her şey faul olan.
beş dakika bekliyor.
Ha, onun için. Diğeri hiçbir şey yok. Fotoğrafı çekecek. Ona ceza uygulayacağız değil mi? Yok.
Gelmiyor.
Onu da manuel yapacağız. Onu da yaptılar.
Şurası. Personel bunu gir, giriş yaptıktan sonra normal ücrete geçecek.
Tamam, bu şunun şeyi var mı? Plakası tespit edilecek. Şimdi adam manuel yapacak bunu. O C R'da okudu, plakayla şeyi eşleştiremedi. Plaka tutmuyor. Yani böyle bir plakanın şeyi yok. D O olarak tespit edemediği için. on kartta ceza. Ha, kendisi de var on beş. O resimden arkadaşlar adam bana bir müracaat etmiş. Falanca yerden geçtim, etiketimde vardı kardeşim. Niye şey yaptın? Biz de uygulamada bak böyle yapmışsın diyoruz. Ee, oradan da koy, tamam koy bakalım. Yani sözlü söyleyecek olursam şurada da var. Şu dikiz aynası. Dikiz aynasının tam altına, tam ortalayacak şekilde yapıştırmak yeterli. Bu tür arabalarda şu alan var ya, şu Fransız arabalarında böyle. Normalde yapıştırılması gereken yer şu aynanın şu yer var ya, şunun altı şöyle. İçeriye gelecek şimdi. Bu normalde yapıştığı yerden çıkarken kendi kendini imha ediyor. Dolayısıyla başkasının etiketini kullanabilme şansınız, sizin etiketinizi başkasının kullanabilme şansı yok.
Kartlar için de aynı şey geçerli mi?
Kart için aynı şey geçerli değil. Kartta beş tane arabaya kadar şey olma şansı olacak. Bitti. Şu anda etiket gitti.